Ayvalık Belediyesi'ne ait Ali Bey Kültür Merkezi'nde düzenlenen Piyano Masterclass konserine Bülent Eczacıbaşı dostlarıyla birlikte katılırken konserde duayen sanatçı Tuncel Kurtiz, eski devlet bakanlarından Ali Bozer, Ayvalık Kaymakamı Nihat Nalbant, Ayvalık Belediye Başkanı Hasan Bülent Türközen'le yaklaşık 500 sanatsever hazır bulundu. Sembolik devir teslim töreninde Eczacıbaşı Holding Yönetim Kurulu ve Doktor Nejat Eczacıbaşı Vakfı Başkanı Bülent Eczacıbaşı'na vakıflarına söz konusu binayı bağışlayan Haluk Tınçay Barutçuoğlu çiftine, Ayvalık Kültür ve Sanat Vakfı Başkanı Profesör Filiz Ali ise Eczacıbaşı'na birer plaket verdi. Plaket töreninin ardından ünlü piyanist İdil Biret tarafından Ayvalık Uluslararası Müzik Akademisi AİMA'da müzik dersi verilen 7 öğrenci salonu dolduranlara piyanodaki hünerlerini sergiledi. Konserin finalinde ise piyano virtüözü İdil Biret sahne aldı. Konserini tamamladıktan sonra istek üzerine 3 kez sahneye dönerek sihirli parmaklarıyla dinleyenleri büyüleyen İdil Biret, konser sonrasında dakikalarca ayakta alkışlandı.